Merhabalar. Yaklaşık 4 yıldır YouTube kanalında videolarım yayında. Bu zaman zarfında videolarımda seslendirme yerine müzik kullandım. Bazen yorumlarda da abi sesini bir duysaydık diyenler de oldu. Ben de yapay zekanın da desteğiyle ilk seslendirme videomu yapayım dedim. Sürmene şehir turuyla beraberiz. Karadeniz'in yemyeşil dağlarıyla maviliklere uzanan kıyılarının kesiştiği noktada Trabzon'un doğusunda yer alan şirin bir sahil ilçesi Sürmene'deyiz. Tarihi, doğası ve el sanatlarıyla dikkat çeken bu güzel ilçe keşfetmeye değer bir Karadeniz durağı. Sürmene'nin şehir yapısı deniz kıyısından başlayıp dağlara doğru tırmanan bir düzendedir. Özellikle sahil caddesi ve çarşı merkezi ilçenin kalbinin attığı noktalardır. Dar sokaklar boyunca sıralanmış taş ve ahşap evler geleneksel Karadeniz mimarisinin izlerini taşır. Peki Sürmene nesiyle ünlüdür? Elbette sürmene bıçağıyla. Usta ellerden çıkan bu bıçaklar hem kullanım hem de koleksiyon amaçlı büyük ilgi görür. Ayrıca doğa severlerin uğrak yeri olan Çamburnu Tabiat Parkı temiz havası ve yeşil dokusuyla adeta bir doğa cennetidir. Sürmene'ye geldiğinizde ne alınır diye düşünüyorsanız ilk durağınız Bıçakçılar Çarşısı olmalı.
Burada özgün ve kaliteli el yapımı bıçaklar bulabilirsiniz. Ayrıca yerel dükkanlarda karalahana turşusu, sürmene tereyağı ve ev yapımı reçeller gibi doğal lezzetler de sizi bekliyor. Sürmene'nin mutfağı ise Karadeniz'in tüm lezzetlerini içinde barındırır. Karalahana çorbası, hamsili pilav, mısır ekmeği, turşu kavurması ve özellikle meşhur sürmene pidesi. Bu enfes lezzetleri tatmak için Çamburnu sosyal tesisleri, sahil lokantası veya yayla sofrası gibi mekanlara uğrayabilirsiniz. Deniz ürünlerini sevenler için de taze hamsi ve mezgitin tadına bakabileceğiniz balık restoranları sahil boyunca sıralanmış durumda. Burada Karadeniz'in dalgaları eşliğinde yöresel tatların keyfini çıkarabilirsiniz. Sonuç olarak Sürmene hem doğayla baş başa kalabileceğiniz hem de kültürel mirası doyasıya yaşayabileceğiniz bir Karadeniz incisi. Yolunuz düşerse uğramadan geçmeyin. Umarım seslendirmeyi beğenmişsinizdir. Gelen yorumlara göre seslendirmeye devam edeceğim veya eskisi gibi müzik ile devam edeceğim. Bu tamamen sizden gelecek yorumlara bağlı. Videonun sonunda abone olup beğenmeyi unutmayın, aman derim ha.